Antik Likya kenti Patara, tarihte büyüleyici bir yere sahip. Bu antik kent, Likya Birliği'nin başkenti olarak bilinir ve tarihi boyunca birçok önemli olaya tanıklık etmiştir. Günümüz Türkiye'sinin turkuaz kıyısında yer alan kalıntıları, ziyaretçilerine hem doğal güzellikler hem de tarihi zenginlikler sunar. Bu kalıntılar, görkemli bir geçmişin hikayelerini fısıldıyor. Patara'nın taşları, binlerce yıl öncesine dayanan hikayeler anlatıyor. Patara hareketli bir liman kentiydi, bir ticaret merkeziydi, büyük bir öğrenim yeriydi. Antik dünyada önemli bir rol oynayan bu şehir, birçok kültürel ve ticari faaliyetin merkeziydi. Ama her şeyden önce Patara, demokrasinin gelişimindeki öncü rolüyle öne çıkıyor. Likya Birliği'nin demokratik meclis toplantıları burada yapılırdı ve bu antik dünyada demokrasinin ilk örneklerinden biriydi. Patara'nın ünü, dünyanın ilk temsili demokrasisi olan Likya Birliği ile olan bağlantısından geliyor. Likya Birliği, şehirlerden oluşan bir federasyondu. Patara da dahildi. Birliğin kendi parlamentosu vardı. Her şehirden temsilciler geliyordu. Patara bu birlikte kilit bir rol oynadı. En etkili şehirlerden biriydi. Patara, barışçıl atmosferiyle ünlüydü. Bu ün o kadar güçlüydü ki korsanlar bile orada anlaşma ararlardı. O zamanlar denizler tehlikeliydi. Korsanlık yaygındı. Yine de Patara'ya saygı duyulurdu. Korsanlar Patara'ya gelirlerdi, antlaşmalar yaparlardı. Bu Patara'nın tarafsız ve güvenli bir yer olarak ününün bir kanıtıdır. Dördüncü bölüm Patara, dünyanın en barışçıl yeri mi? Patara'nın barışçıl ününe birçok faktör katkıda bulundu. Likya Birliği uyumu destekledi. Bu birlik, antik dünyada demokrasinin ilk örneklerinden birini temsil ediyordu. Uzlaşmaya dayalı bir yönetim sistemleri vardı. Her şehir, kendi temsilcilerini gönderir ve kararlar ortaklaşa alınırdı. Bu, topluluklar arasında barışı ve işbirliğini teşvik etti. Patara, önemli bir üye olarak bundan faydalandı. Şehir, stratejik konumu ve limanı sayesinde ticaretin merkeziydi. Şehrin adalete olan bağlılığı da önemliydi. Adalet sistemi, halkın güvenini kazanmıştı ve bu da toplumsal huzuru sağlıyordu. Patara halkı hukukun üstünlüğüne inanıyordu. Yasalar, herkes için eşit uygulanırdı ve bu da sosyal dengeyi korurdu. Bu da Patara'yı yaşamak için istikrarlı ve güvenli bir yer haline getirdi. Bugün bile antik kalıntılar arasında dolaşırken bu barışçıl atmosferi hissedebilirsiniz.
5. Bölüm, Patara'nın mirasını hatırlamak. Patara'nın hikayesi, demokrasinin ve diplomasinin kalıcı gücünün bir hatırlatıcısıdır. Bu antik şehir, bir zamanlar Likya Birliği'nin başkenti olarak barış ve işbirliği için bir merkezdi. Çoğu zaman çatışmalarla gölgelenmiş bir dünyayla karşı karşıya kaldığımızda, Patara'nın geçmişi bize barışın ve diplomasinin önemini hatırlatır. Patara'nın mirası bir umut ışığı sunuyor. Bu ışık, karanlık zamanlarda bile yolumuzu aydınlatabilir. Şehrin diyalog ve işbirliği yoluyla barışa olan bağlılığı sadece geçmişte değil, bugün de bizim için bir rehberdir. Bugün Patara'nın mirası bize ilham veriyor. Patara'yı hatırlamalıyız. Geçmişinden ders çıkarmalıyız. Barış için çabalamalıyız. Bu antik şehir bize daha iyi bir gelecek için umut veriyor.